Sonra böyle yapıyorsun anne. Tamam mı?
Hmm, tamam.
Öyle yapacaksın.
Teşekkür ederim. İyi ki yardım ettin bana. Yoksa ne yapardım ben bu kadar işin?
Ama biraz ıslandı çorabımla dizim.
Hı.
Ama çorabım geçti. Şimdi dizim geçecek. Hoppa.
Hmm, ama dikkat et.
Ama şimdi kurur anne.
Evet anneciğim.
Bana çok ihtiyacım vardı ama ben yapıyorum şu anda.
Evet, çok ihtiyacım vardı. Teşekkür ederim. İşimi kolaylaştırdın.
Aslında ben çok teşekkür ederim.
Neden?
Sen de bana dediğin için teşekkür ederim dedim.
Rica ederim. Bak ben duvarı silerken sen de yerleri siliyorsun. Dikkat et.
Şimdi nasıl ineceğim ben?
Tutunarak. Oradan değil. Oraya basma.
Nereye?
Çünkü ayağının altı ıslak. Bu tarafa doğru gel. Diğer tarafa doğru bas. Bebeğin olduğu tarafa doğru geç.
Buraya mı?
Hı hı. Dur ben yardım edeyim.